Merhaba arkadaşlar. Bir şey. Bugün sizlerle yeni bir videoda birlikteyiz. Bakalım ne olmuş en son gideceğimiz yere. Hadi birlikte görelim. Evet, geldik neredeyse, park orada. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, aradan iki gün geçmişti. Ben tableti alamamıştım. Yasağım vardı. Karton buradaydı en son. Eğer hala oraya, eğer oraya götürmüşlerse ilginç.
Neco? Orada bir tane hani orada iki ne vuruyorsun kız?
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Aa.
Aa! Niye tablet etmiyorsun?
Saniye. Evet, yok. Sıçtım. Oğlum o kartonu o istiyorduk lan. Aga be, kartonu da alamadık. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Onu da götür.